Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi dört Mobil arkadaşlar altıncı haftanın ilk mücadelesinde Ahmet Ozan mücadelesiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki Ozan Efe abi üç sıfır yenerek Hasan da üç sıfır yendi tesadüfen. Ama video dışı oynadılar arkadaşlar. Onlar kendi tercihi. Ekranlarda arkadaşlar puanları oynayacağız. Zaten e, YouTube toplulukta var. Gidip bakabilirsin en güncel hali. altıncı haftaya geçtik. Bu da arkadaşlar bizim kadromuz. Bu da Ozan rakibimizin kadrosu. E, göstermişim zaten, pardon. E, değiştirebileceğim bir oyuncular şu anlık yok. Haydi o zaman maça diyelim. İzleyelim. İşte arkadaşlar evimizde Ozan'ı ağırlıyoruz. Timsah Arena'da, Timsah Park'ta. Arkadaşlar namağluplüğümüze namağlup katlamak istiyoruz. yirmi dokuz puandayız. Hasan puan farkını dokuza indirdi arkadaşlar. Önemli bir puan farkını kapattı geride. Hey, on iki idi. Yani Hasan çok kapatmamış. Olsun. Ozan da arkadaşlar. Efe abi kötü ilerliyor şu an ama yedi üç puan verdik ona, sıkıntı yok. Şimdi Eagle League. Oraya değil de. Messi kaleci. Arkadaşlar ya. Şimdi Hernandez, Pedri, Robson verdi pasını. Bernardo. Mbappe! Kylian Mbappe! Atıyor golünü. Takımı bir sıfıra geçiriyor arkadaşlar. İşte bu. Aman. Aman diyelim. Sevincimiz kursağımızda kalmasın değil mi beyler? Pedri. Şimdi oynadığı Neymar'a doğru. Neymar. Doğru kare araya girdi. Şimdi Rijkaard uzaklaştıra dik dikiyoruz arkadaşlar. Koulibaly'den alamadık. Araya girin beyler. Olmadı be. Helal Bastoni. Arkadaşlar şu penaltı Hasan'da penaltılara gittiğimiz zaman çok iyiydi. Keşke size de gösterebilseydim ama nasip değilmiş. Olsun diyelim. Maç sonucunu attım en azından. Hocam bak çok sert oynuyor. Bayağıdır da uzun video atmadım. Arkadaşlar analik gelmedi. Ee, bugün iki tane bir analik gelecek, haberiniz olsun. Hatta bugüne değil arkadaşlar. Neyse bakacağım ben. Bugün gelebilir mi? Bir tanesi gelebilir bugün arkadaşlar. Ben konuşmaya daldım. Gol yiyeceğim galiba. Rijkaard. Adamın dibisini Rijkaard'cığım. Kylian Mbappe verdi pasını en uca Messi'ye doğru. Messi çok iyi bıraktı arkadaşlar. Ozan Koulibaly'ye girmiş. Takımına yoktu. İyi bir transfer tercihi bu arada. Hiç fena değildir Koulibaly. Sanabria'lı geliyor Ozan. Mbappe'ye verdi. Pedri ara pası Robson. O da oynadı Neymar. Mbappe bıraktı. Bastoni. Arkadaşlar ya free kart indir kafasıyla. Bastoni, Pedri, Neymar. Arkadaşlar güzel paslaşıyoruz ama Ozan defansı da bir hayli kapalı. Olsun diyoruz. Mbappe.
Messi ve gol! Neymar Junior. Seken topta bomboş kale. Ağlara gönderiyor topu. Fark ikiye çıkartıyoruz arkadaşlar. iki sıfır. İşte bu. Arkadaşlar bu arada bingo haftaya çok yak- yak- yaklaştık. Zaten lig on üç hafta. Ama bingo geçen e, kurallarda yedinci haftada başlıyordu. Ben gene bıraktım yedinci haftada başlasın diye. Yani arkadaşlar şu an altıncı haftadayız. Bir hafta kaldı bingo'nun başlamasına. Beklemede kalın. Ee, bir hafta sonra başlayacağız. Ama ne oldu arkadaşlar öyle orada? Bernardo Silva. Bir hafta sonra arkadaşlar, yani bu haftadan sonra direkt ben bingo haftaya geçeceğiz. Artık haftalarda özel olacak. O yüzden videonun sonunda kesinlikle izleyin. En güzel sahneler videonun sonunda olabilir arkadaşlar. Kuralları attım. Bakarsınız. Bernardo Silva yaptı ortayı. Kafa! Ay! Kafa değildi de arkadaşlar, farklı bir şeydi ama yani Robson kafasıyla indirme çabası olmadı. Kylian Mbappe, Bastoni. Biz araya girdik arkadaşlar. N'Golo N'Golo Kante Meli'ye verdi. Ozan yardırıyor ey. Hernandez basamadı ama şimdi Sergio Ramos bastı aldı arkadaşlar. Deneyeyim dedim, geçmedi. Olsun değil mi? Direkt kapanırız biz. Dediğim gibi de kapandık. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar bazı aksilikler yaşandı. Annem aradı, klasik. Tesadüfen geliyor. Neyse. Sergio Ramos verdi pasını. Robson. Bernardo Silva. Ah arkadaş ya. Neyse Bastoni sakin ol oğlum. Sakin ol koçum. Helalsin. Hernandez. Ulan o top, o top ne yavaş top be. Neymar. Bırakabileydin çok iyi olacaktı. Aha hocam ne? Arkadaşlar güzel bu arada internet. Şu an bir kasma yok. <clears throat> Şu an bir kasma olmasının güzelliğini yaşıyorum arkadaşlar. iki sıfırlık üstünlüğüm var. Rahatım arkadaşlar. Ben farka gitmeyeceğim. Ozan da rezil olmasını istemiyorum. Ozan zaten kuzenim. Çok fark atmayacağım arkadaşlar ona. Bıraktık. Averajımız zaten bayağı fazla var. İki tane attım işte arkadaşlar. Bana yeterli. Ama yine de oyunu bırakmayacağım tabii ki de. Gol yememeye çalışacağız işte. Bastoni. Verdi Robson'a. Robson. Pedri, Neymar, Mbappe. Çok iyi paslaşmalar. Arkadaşlar çok iyi paslaştık. Ramos araya girer mi? Girdi. Adamsın Ramos. Pedri. Oynadı Neymar. Ozan'ın defansı çok kapandı arkadaşlar. Nefes aldırtmamaya başladılar. Ozan iyi bir taktikle oynuyor ama biz o defansı örüyoruz. Şimdi olduğu gibi. Pedri, Hernandez, ara pası da ya Hernandez çok hızlı attım be.
Mbappe güzel sırt çalım arkadaşlar. Bastoni'yi çektim şuraya. Tamam tamam bu atak. Şu olmaz aynen. Direkt gittik. Messi indirir mi kafasıyla olsun. Hatalı pas geldi zaten. Mbappe. Şimdi arkadaşlar geliyoruz.
There will be one minute added time.
Robson artı bir işaret edildi. Messi lan ah ulan be. Arkadaşlar ilk yarının son anlarına geliyoruz ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı sonucu Bursaspor iki, Newcastle V B sıfır. Arkadaşlar oyuncu değişikliği yapalım mı? Yapalım bir. Del Piero falan sokalım uzaktan gol atmak için. Figo'yu sokalım. Figo yaklaşık güzel atıyor. Figo girsin.
Just a quick announcement. It is now time for the last
Ee, Bruno Fernandes doksan yerine girsin.
Tickets were given when you were walking
Kevin De Bruyne kaysın, De Bruyne kaysın arkadaşlar. Del Piero girsin. Şöyle şunu yapalım. Bir de Cancelo girsin arkadaşlar. Hernandez aşağı bakıyormuş. Haydi devam. Arkadaşlar değişiklikleri yaptı. Ozan değişiklikleri yaptı.
Number four,
Sol üstte göreceksiniz arkadaşlar değişiklikleri. Ozan'ın değişikliklerini falan.
Hernandez.
O yüzden zaten sıkıntı yok. Del Piero ta oyuncu döndü. Figo bıraktı Ramos. Figo. Bruno Fernandes. Mbappe.
Number
Arkadaşlar bu Del Piero'yu elbet bir gün atacağım ama.
Piero.
Bugün mü? Ulan bir kere daha atayım. Aha!
Cancelo.
Arkadaşlar o neydi öyle? <laughs> Ozan ne yaptı? Rijkaard. Söktü aldı arkadaşlar. Cancelo. Lan şu hatalarla bir başa çıkamadık. Ama sıkıntı yok. Şimdi Del Piero bıraktı. Bir daha aldı Del Piero, alamadı. Olsun aldı Pedri. Arkadaşlar Ozan defans çok iyi kapandı. Zorlanıyoruz gol atmakta. Bize karşı takımlar hep arkadaşlar defansı kapanıyor. Bernardo be! Ama arkadaşlar iki sıfırlık üstünlüğümüz sürüyor mücadelede. Figo verdi Ramos'a. Ramos Pedri'ye verdi. Pedri Cancelo'ya verdi. Cancelo! Dışarı arkadaşlar ben bir gol atmışım Cancelo deneyim dedim. Dakika elli altıda bir kaleyi yokladık arkadaşlar. Bir yoklayalım dedik yani. Baksanıza bayağıdır şut çekemiyoruz. İki tane attık kaldık ama Ozan da kaleye gelemiyor. Maç şu an ortada geçiyor arkadaşlar. Ozan ikinci yarı toparladı, bir gol atarsa zaten ben artık ciddi oynamaya döneceğim. Pedri ile sürüyoruz arkadaşlar şimdi. Pedri oynadı çok iyi. Del Piero. Del Piero yaptı ortasını. Mbappe vur lan, niye vurmadın? İyi kart. Sakin ol. Bastoni upuzun gönderdi de nereye gönderiyorum be Bastoni be? Hop. Ha, güzel Pedri girdi. Bernard, Ber, Bruno Fernandes, Del Piero verdi. Tekrardan Del Piero. Del Piero. Ne oluyor orada? Del Piero Curtis. Ay Curtis. Curtis kurtardı arkadaşlar. Kurta diyelim ona. Kurta. Ya sen Rijkaard'dan top mu alacağım Bebeto ya? Allah aşkına ya.
Cancelo bıraktı. Del Piero, Del Piero, Del Piero. Tekrardan oynadı. Cancelo Pedri'ye verdi. Pedri Ramos'a. Ramos. Pedri aldı. Verdik. Bruno Fernandes oynadı. Olsun. Lan o geçmez ki ya. Arkadaşlar bu defans da sanki Ozan yeniyor ya. Allah adam defans ama full defans çekmiş Ozan takımın arkadaşlar. Çok normal değil mi? Adam iki sıfır kaybediyor, full defans. Averajdan mı yırtmaya çalışıyor anlamıyorum arkadaşlar ama mantıksız bir hareket oldu kesin. Çünkü iki sıfır yeniliyorsan senin hücuma çekmen gerekiyor. Ben olsam hücuma çekerdim arkadaşlar. Zaten kaybedecek bir şeyim yok artık. Zaten iki sıfır yeniliyorum. Aa, bıraktık. Bernardo Silva. Dokun oğlum. Korner arkadaşlar. Oyun kastı olsun. Dakika yetmiş bir. iki sıfırlık üstünlüğümüz var arkadaşlar. Bakalım maçı böyle kazanacak mıyız? Güzel orta gol getirir. Orta geldi. Pedri! Gelişine kafa vurdu arkadaşlar şöyle. Gelişine kafa. Courtois. Hiç kafa bile indirmeyeceğim arkadaşlar. Sakin sakin paslaşacağız. Pas yolları arayacağız. Lan bu defans ne be? Bruno! Ay arkadaşlar Bruno sert vurdu, korner. Hep kaleyi yokluyoruz arkadaşlar. En az bir korner kazanıyoruz. Gene o kornerlerden biri. Şimdi Bruno Fernandes. Döner mi o biraz daha? Oy! Arkadaşlar! Figo gelişine voley gol. Müthiş bir gol atıyor Luis Figo. Arkadaşlar Ozan'ın kornerlerden bir hatası da ama müthiş bir gol attı Luis Figo voleyle. Gelişine tak tak diye. Hiç beklemedim arkadaşlar. Rijkaard upuzun gönderdi. Mbappe kafasıyla indirdi. Del Piero, ah ulan be Del Piero bir, bir tane plase at be. Balon çıktım be oğlum. Vallahi ya. Ozan'ın videosunu zaten arkadaşlar Ozan'la yaparken bir kere zaten direkt vurdu. Yani oradan da Messi atıyordu zaten. Del Piero'yu umutla sokuyorum arkadaşlar. Gol atamıyor. Çok umutla oynatmıştım Del Piero'yu. Kesin kapışma yine gol atar diye arkadaşlar. Adam atmıştır. Efe abi falan attı da yani onlar da yakından. Arkadaşlar gol krallığı listesini ekleseydik iyi olabilir de çok uğraş ister. Bir dahaki sezonlarımızda isterseniz arkadaşlar gol krallığı listesi ekleyebiliriz. E, şu an of.
Arkadaşlar Bebeto'nun şutları iyi. Şu an ama ceza sahası içimizde çok pas hataları yapmaya başladık. Ve Bebeto müthiş bir şut vurdu arkadaşlar. Allah'tan direkten dışarıya Ozan'ın ilk kaleye bulan şutu dakika seksen beşte geldi arkadaşlar. Bakın Del Piero. Yani daha yani ben diğer mücadelelerde oynarken Del Piero arkadaşlar. Aa, ne yaptın? Çalımlayabiliyordu. Koşalım Del Piero be. Zaten arkadaşlar ikinci yarı sokuyorum. Del Piero. Del Piero güzel döndü. Ortaları güzel ama. Arada Curtis arkadaşlar, dakikalar seksen dokuz artık. Gene üç sıfır yeneceğiz galiba arkadaşlar. Hocam yani bir zahmet artık ya. Baksanıza. Yani sarı kart patlatırsan artık <laughs> ne güzel olacak da. Ramos bıraktı Cancelo'ya. Bastoni. Vay arkadaş ya. Ferran Torres.
Two added minutes has been indicated.
Aman neymişsin be. Şut dışarıya. Ozan'ın belki de bir gol umudu arkadaşlar. Dışarıya gitti. Bu da arkadaşlar büyük ihtimalle maçımızın son şutuydu. Yavaş yavaş kapanışı yapayım arkadaşlar. Çünkü artı iki verilmiş. Her an mücadele bitebilir. Hakem. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Maç sonucu Bursaspor üç, Newcastle W B sıfır arkadaşlar. Ee, gayet güzel bir maçtı. altıncı haftaya otuz iki puanla girişimizi yapıyoruz. Hiçbir mağlubiyetimiz yok. Bir tek penaltılarda iki puanlık bir galibiyetimiz var. O da ilk defa bir maçtan üç puanla çıkamadığımız bir galibiyet. Olsun, o da puan puandır arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bunlar da istatistikler arkadaşlar. Yani koymuşum farkı. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videomuzu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Ozan'a da abone olun. Haydi bay bay.